Evet, yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Haftası nedeniyle e, dün e, Hatıra Ormanı kuruluşumuzu yaptık. Kütahya Şehitler Ormanı, Murat Yıldırım Şehitler Ormanı olarak e, kaybettiğimiz kardeşimiz adına. Bugün de Ulu Cami'nin önünde e, Kütahya'daki vatandaşlarımıza ücretsiz olarak dört bin üç yüz kırk üç adet kestane, ceviz, badem ve çam fidanlarımızı dağıtıyoruz. Orman Haftası'nın e, kutlu olmasını diliyorum. E, diğer e, etkinliklerimiz devam ediyor. Kamu kurumlarının e, talepleri oluyor, fidan talep, okulların fidan talepleri oluyor. Onları karşılıyoruz, değerlendiriyoruz. Bu seneki hedefimiz e, yanan sahalarımız e, vardı bizim. Bunların toplam beş yüz yetmiş beş bin adet e, fidanı e, toprakla buluşturacağız. E, genelde bu seneki hedefimiz iki milyon adet to-, e, fidanı toprakla buluşturmak iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar.
Abi kolay gelsin.